Kankilerim, selamün aleyküm. Ben Doruk. Arkadaşlar, Alperen çok havalara gitti. Ben seni acılarda geçerim. Lan oğlum, adama 4 tane turşu biber yedirdim. Anladın mı? Adam oha dedi. O videoyu izlemediyseniz hemen izleyin. 4 tane turşu biber yedirip 2 tane yiyebildi. Hatta 4 dediğim zaman, 5 veya 4 dediğim zaman dedi ki oha. Lan sen nasıl acıların sefilisin? Bu arada Alperen size ben mi acıları şey? Ya 4 ya 5 tane turşu biber veya 4 tane turşu biber yedirip oha dedi. Gitti 2 tane yedi, sonrasında kustu zaten. Böyle acılar olmaz. İlk baş acı yemeği öğrensin, öyle gelsin karşıma. Bu arada like atmayı, abone olup unutmayın. Hadi sizleri çok seviyorum. Videolar uzun zamandır gelmiyordu, artık gelecek.